Evet, bugün gelen değerli direksiyonumuz Mercedes 1920'li yıllara ait Mercedes kamyonun direksiyonu. Uzun yıllar depoda yattığı için aslında hiç kullanılmış değil bu kemik ve biraz sonra bunu temizliğe başlıyoruz. Özel ilacımızı sıkıyoruz. Şöyle başlayalım. Bitince neler olmuş göreceğiz. Kirler, mikroplar akmaya başladı. Tabii yılların verdiği bir birikinti. En aşağı 80 yaşında bu gördüğünüz simit ve neredeyse hiç yıpranmamış. Günümüze kadar gelmiş. Cengiz Artam abime çok teşekkür ediyorum. Bitirince kendisi de görecek. Artı buraya bir direksiyon göbeği yıldız yapılıyor. Onu da gene ismi Cengiz olan Cengiz İge abim bunu yapıp bana getirecek. Ben de yerine montajlayacağım. Sizler de göreceksiniz.